Merhaba, popülasyonların özelliklerine devam. Bir önceki videomda popülasyonu tanımlamış ve popülasyonun yoğunluğu, çevre direnci, taşıma kapasitesi gibi kavramları incelemiştik. Bu videomda ise popülasyon büyüklüğü, yaş dağılımı ve yaş piramitleri, hayatta kalma eğrileri, popülasyon dağılım modelleri ve popülasyon devri konularını inceleyeceğiz. Başlayalım. Popülasyonun büyüklüğünün düzenlenmesi nasıl olur? Bir popülasyonun gelişip gelişmediği, dengede olup olmadığı, gelecekteki durumunun ne olacağı şu formülle hesaplanabilir. Y büyük Z ise büyümekte olan bir popülasyondan bahsedilir. Y küçük z ise küçülmekte olan bir popülasyondan bahsedilir. Y eşit Z ise dengedeki bir popülasyondan bahsedilir. Popülasyondaki bireyler arası ilişkiler, bir türün ekolojik gereksinimleri, çevrenin fiziksel ve kimyasal yapısı, popülasyonun yoğunluğunu, dağılımını ve diğer özelliklerini etkiler. Popülasyonun yaşam istatistiklerinin araştırılması ve zamanla nasıl değiştiğinin anlaşılmasına yönelik istatistikler, demografi ya da nüfus bilimi denen çalışma alanının kapsamı içine girer. Demografi, nüfusun yapısını, durumunu, dinamik özelliklerini inceleyen bilim dalıdır. Popülasyondaki yaş dağılımı ve dişi ve erkeklerin oranı popülasyonun büyüklüğüne etki eden temel faktörler arasındadır. Yaş dağılımı yani yaş piramitleri bir popülasyondaki yaş gruplarının birbirlerine göre oranıdır. Bir popülasyondaki yaş dağılımına bakılarak o popülasyonun gelecekte ne olacağı hakkında fikir edinilebilir. Bir popülasyonda 3 yaş grubu ayırt edilir. 1. Üreme öncesi yani genç bireyler grubu ki bu bireyler 0-15 yaş aralığını kapsar. İkinci grup ergin, ergen değil, ergin yaş grubu. Bu grup 15-45 yaş grubunu yani üreme dönemi bireylerini kapsar. Üçüncü grup ise yaşlı grup yani üreme sonrası bireyleri kapsayan gruptur. 45 yaşın üstü bireyleri kapsar insanlar için. İsveç'te üreme öncesi yaş grubundaki bireylerin sayısı ile üreme sonrası bireylerin sayısı yaklaşık olarak eşittir. Doğum oranı ölüm oranına eşit olduğundan popülasyon sayıca artmamaktadır. Hatta yıllar içinde yaşlı nüfusun sayısının artması İsveç'in yaş dağılımını ters piramide döndürmeye eğilimlidir. Bu nedenle zaman içinde bu verilere göre İsveç nüfusunun azalmaya başlayacağını söylemek mümkündür. Tabii elbette dışarıdan genç nüfus göçü almazsa. Genel olarak Kuzey ve Batı Avrupa ülkeleri bu tür bir dağılım gösterirler. Dışarıdan sadece nitelikli göç alma eğilimindedirler.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ise üreme dönemi bireylerin sayısı fazla olduğundan bu popülasyon önümüzdeki yıllarda da sayıca artmaya devam edecektir. Üstelik Amerika Birleşik Devletleri içeri göçü fazla olan bir popülasyondur. Yıllar içinde her üç grubun bireylerinin sayısının yaklaşık eşit olduğu bir popülasyon modeli geliştirebileceğini söyleyebiliriz. Yüksek doğum oranı nedeniyle genç nüfusu fazla olan bir popülasyon olan Hindistan'da doğum oranı ölüm oranından çok daha fazladır. Bu tür veriler incelenip karşılaştırıldığında genel olarak gelişmekte olan ülkelerdeki genç nüfusun tüm nüfusa oranının genelde gelişmiş ülkelere göre fazla olduğunu söylemek mümkündür. Genel olarak az gelişmiş ülkelerdeki nüfus artışı gelişmiş ülkelere göre çok daha yüksek orandadır. Bu durumun doğurduğu yeterli eğitime, sağlık hizmetlerine, güvenliğe, sağlıklı barınaklara, iş imkanına kavuşamama gibi sosyal ve ekonomik problemler hem bu tür ülkelerde kamu güvenliğini tehdit etmekte hem de gelişmiş ülkelere doğru nitelikli ya da niteliksiz göç dalgası yaratmaktadır. Nüfusu giderek yaşlanmakta olan ülkelerde ise yaşlı nüfusa sağlık ve sosyal imkanların sağlanması, onların emekli maaşının ödenmesine yetecek ölçüde genç ve çalışan nüfusa sahip olmamanın getirdiği sorunlar gibi bir takım sorunlar yaşanmaktadır. Dünya genelinde kadın ve erkek nüfusu da eşit değildir. Genel olarak kadın nüfusu erkek nüfusuna göre birazcık fazla olsa da dünya nüfusunun cinsiyet dağılımı başta coğrafi bölge ve yaş olmak üzere bir takım faktörlere göre değişiklik gösterir. Tarih boyunca savaşlarda birçok erkek ölmüştür. Bu savaşlar cinsiyet dengesini etkileyebilmekte ve hatta geçici olarak savaşa katılan ülkelerde kadın nüfusunun bir miktar daha artmasına, oransal olarak artmasına neden olmaktadır. Bu savaşlar sırasında ölen erkeklerin sayısı tüm dünya genelinde herhangi bir dengesizliğe neden olacak kadar yüksek değildir. Bunun yanı sıra savaş dönemleri genellikle doğum oranlarını da etkilediği için savaş sonrasında kadınların daha fazla doğum yapmasıyla bu bir miktar dengelenebilmektedir. Ne demek istediğimi burnumuzun dibinde yakın zamanda gerçekleşen Bosna Savaşı ve sonuçlarına bakarak bir küçük Google aramasıyla anlayabilirsiniz. Bir popülasyonda yaşamaya devam eden bireylerin sayısının grafiği çizilerek yaş dağılımı ve yaşama eğrisi ya da ömür uzunluğu eğrisi denilen bir takım veriler elde edilebilir. Doğada 3 tür yaşam eğrisi vardır. Hayatta kalma eğrisi tiplerini görelim.
Eğriler 1000 bireylik başlangıç popülasyonu için doğumdan o tür için maksimum olan yaşa kadar olan farklı yaşlardaki birey sayılarını göstermektedir ve 3 ana hayatta kalma tipini sergilemektedir. Birinci eğri konveks yaşam eğrisidir. Ölüm daha çok yaşlı bireylerde görülür. Genç ve ergin bireylerde ölüm oranı düşüktür. Örneğin insanlar, filler, bu tür canlıların doğal düşmanı pek yoktur. Doğan bireyler eğer bazı çocukluk dönemi hastalıklarını atlatabilirlerse doğal ömürlerini tamamlayabilirler. 2. Doğrusal yaşam eğrisi. Ömürleri süresince ölüm katsayıları eşit olan canlılardır. Örneğin hidra, tavşan gibi canlılar. Bu tür canlıların her döneminde avlanabilme nedeniyle hayatları tehdit altındadır. Bir kedinin sokaktaki ömrü maksimum 2 yılla sınırlıyken aynı kediyi evinize alıp bakıp koruduğunuzda ve aşılarını düzenli de yaptırırsanız 15 hatta 20 yılı aşan bir ömre sahip olduğunu görürsünüz. 3. Konkav yaşam eğrisi. Ölümün genç evrelerde daha çok görüldüğü canlılardır. Örneğin kuşlar, balıklar, deniz kaplumbağaları gibi. Yumurtadan çıkan karettaları görmüşsünüzdür. Denize ulaşasıya kadar başta deniz kuşları olmak üzere birçok canlıya yem olurlar. Ama bir kez denizde ulaştıktan sonra çok da fazla avlanmazlar ve doğal ömürlerini tamamlama fırsatını yakalayabilirler. Ama hocam bütün canlıların yaşam süresi eşit değil ki, nasıl böyle bir karşılaştırma yapılabiliyor dediğinizi duyar gibiyim. Dikkat ederseniz yatay eksende maksimum ömrün yüzde bölümleri yazıyor. Bu ne demek? Diyelim ki bir canlının maksimum ömrü 100 yıl olsun. Yani şu ilk 5'te birlik bölümü tamamladığında bu canlı 20 yıl yaşamış oluyor. Eğer bir türün maksimum ömrü 5 gün ise o 5'te birlik yani %20'lik dilimi tamamladığında ise sadece bir gün yaşamış oluyor. Yani kısacası bir tür canlının 20 yılı başka bir tür canlının bir gününe karşılık gelebiliyor. Tamam değil mi? Popülasyonlarla ilgili diğer bir kavram ise populasyon dağılım modelleridir. Popülasyonlar bulundukları yerden her yöne dağılım gösterebilirler. Bir popülasyonun bireyleri belli bir alanda rastgele dağılabildiği gibi aralarındaki rekabete karşın düzenli olarak da dağılabilirler. Ama popülasyonlar genellikle küçük küçük gruplar halinde görülürler. Bu gruplanmalar popülasyondaki bireyler için rekabeti, besin ya da çiftleşme anlamındaki rekabeti arttırsa da uygun olmayan yaşam koşullarına ve özellikle de avcılara karşı dayanma gücünü de arttırır. Yapılan deneyler bir grup hayvanın uygun olmayan yaşam koşullarına tek bir bireyden çok daha fazla dayanabildiğini göstermektedir. Düzenli dağılımda popülasyonlardaki bireyler birbirlerini doğrudan etkilerler. Bu tip dağılımda bireyler birbirlerine nispeten eşit uzaklıkta bulunurlar.
Bu dağılım modelinde zorlayıcı çevresel şartlar nedeniyle bireyler arasında yetersiz kaynaklar için rekabet söz konusudur. Tarım amaçlı dikimlerde bu modeli sıklıkla görüyoruz ama doğal örneklerine de rastlayabiliyoruz. Örneğin hayvanlar genellikle yaşadıkları alanı ya da kendilerini savunmak gibi bir etkileşim sonucu düzenli dağılım gösterebildiği gibi bazı bitkiler kaynakları kullanma bakımından rekabeti ortadan kaldırabilmek için yakınlarında başka bir bitkinin çimlenmesini ve gelişmesini engelleyen kimyasallar salgılarlar. Böylece o bölgedeki o bireyler neredeyse sadece aynı türün bireyleri olabileceği gibi aralarındaki mesafede düzenli olabilmektedir. Rastgele dağılım görülen durumlarda popülasyondaki her bir bireyin konumu diğerlerinden bağımsızdır. Bu durum genellikle bireyler arasında güçlü bir etkileşimin olmadığı, fiziksel ve kimyasal faktörlerin yaşama alanında nispeten sabit ve bol olduğu durumlarda görülür. Örneğin birçok çayır bitkisi tohumları rüzgarla taşınarak rastgele bir dağılım gösteren yaşam alanları oluştururlar. En çok rastlanan dağılım modeli ise küçük kümeli dağılımdır. Kümedeki bireyler gruplar halinde bulunur. Gruplardaki birey sayıları ve gruplar arasındaki mesafeler değişebilir. Popülasyondaki bireyler avlanmak, savunmak, beslenmek ya da üremek için geçici ya da kalıcı gruplar oluşturabilir. Gelgit havuzlarındaki deniz yıldızları daha kolay besin bulduklarından, kurtlar avlanmak için, filler dayanışmak, yavrularını korumak, uzun göç ve su yollarını gelecek nesillere öğretmek için kümeleşirler. Şimdi de populasyon devri kavramını inceleyelim. Bir popülasyonun zaman sürecinin belli bir kesiminde belirgin bir şekilde sayıca azalması veya çoğalmasına dalgalanma ya da populasyon devri denir. Bütün popülasyonlarda bu grafikte olduğu gibi düzgün şekildeki yaşam eğrisi düzgün bir biçimde artma ya da azalma görülmez. Buna örnek olarak Kanada'da yaşayan vaşak popülasyonunu verebilirim. Bu popülasyon yaklaşık her 9,7 yılda bir belli bir devre yapar. Önce popülasyon büyüklüğü artarak maksimuma ulaşır ve sonra birdenbire azalır. Bu nasıl olmaktadır? Önce şöyle bir hipotez ortaya atılmış. Güneş lekelerinin sayısı yıldan yıla değişir. Her leke yaklaşık 11 yılda bir tekrarlanır. Bu güneş lekeleri vaşak popülasyonunun sayısı üzerinde etkilidir. Belli bir süre vaşak popülasyonundaki artış ve azalışlarla güneş lekelerindeki artış ve azalışlar paralel gitmiş. Ancak bu sayılar arasındaki 1,3 yıllık bir fark dolayısıyla, çünkü birisi 9,7 yılda bir devir gösteriyor, diğeri ise 11 yılda bir devir gösteriyor. Bir süre sonra sapmalar oluşmuş. Bu nedenle hipotez değiştirilmiş. Vaşağın beslenmesinde ak ayaklı yabani tavşanın büyük bir rolü vardır. Bu tavşanların da sayısında vaşağınkine benzer bir devir vardır.
Grafikteki iki eğri karşılaştırıldığında az çok benzerlik görülmektedir. Yalnız vaşak popülasyonu tavşan popülasyonunun maksimum sayıya ulaştığı yıldan 1-2 yıl sonra maksimuma ulaşmakta, azalmalar da aynı şekilde olmaktadır. Dikkat ederseniz vaşak sayısı hiçbir zaman tavşan sayısını geçememektedir. Neden? Çünkü bu iki tür besin zincirinde ardışık olarak yer alır ve besin piramidinde yukarıya doğru gidildikçe biyokütle azalır. Bu gözlemler vaşak popülasyonu devrinin av-avcı ilişkisiyle belirlendiğini göstermektedir. Çünkü tavşanların sayısının artmasıyla birlikte vaşaklar için besin bollaşır. Böylece vaşakların sayısı da artar. Fakat tavşan popülasyonundaki birey sayısı artınca tavşanlar arasında besin bulmak zorlaşır, alan darlığı başlar, hastalıkların yayılması kolaylaşır ve tavşan sayısı düşmeye başlar. Bu durumdan da vaşak popülasyonu etkilenir. Tavşan ve vaşak arasındaki bu ilişkiye av-avcı ilişkisi diyebileceğimiz gibi bu ilişki aynı zamanda holozoik beslenmeye örnektir ve vaşak burada predatör yani avcı olan canlıdır. Gördüğünüz teorik grafik av ve avcı popülasyonlarındaki birey sayısının zamana göre değişimini göstermektedir. Birinci zaman diliminde görülen avcı bireylerin sayısındaki azalma, ikinci zaman diliminde av olan bireylerin sayısında artışa neden olmuş. Buna bağlı olarak da avcı birey sayısı artmıştır. Avcı birey sayısındaki artış yine av olan bireylerin sayısında azalmaya neden olduğundan bu iki popülasyondaki bireylerin sayısı birbirine bağlı olarak artmakta ve azalmaktadır. Bu grafik çoğunlukla bir hücreli ve su ekosistemlerinde besin zincirlerinin genellikle ilk basamağını oluşturan fotosentetik organizmalar olan fitoplanktonların sayısının çevredeki ışık, sıcaklık ve inorganik besin maddeleri miktarına bağlı olarak değişimini göstermektedir. Kış aylarında düşük sıcaklık ve ışık koşulları fotosentezin düşük bir seviyede gerçekleşmesine neden olur. Ancak aynı dönemde çürükçülerin yaptığı etkinlikler nedeniyle inorganik madde miktarı artar. İlkbaharla birlikte fotosentezin artması, metabolizması artan fitoplankton sayısının da artmasına neden olur. Fitoplanktonların ilkbaharda sayıca artması inorganik maddelerin azalmasına neden olur. Bu durumda da yaz boyunca fitoplankton sayısı sınırlıdır. Ölen organizmaların çokluğu nedeniyle dipte bol miktarda çökelek oluşur ve çürükçüler bunları parçalar. Sonbaharda dip suları yüzeye doğru hareket ettiğinde üst kısım inorganik maddeler bakımından tekrar zengin hale gelir ve fitoplanktonların sayısı da bir miktar artar. Ancak ışık şiddeti ve sıcaklığın giderek azalması nedeniyle sayısal değerleri tekrar düşer. Popülasyonlarla ilgili olarak şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki video ile birlikte komünite ekolojisine başlıyoruz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın.